Herkese merhaba. on üç, on dört, on beş Mayıs'ta Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Pazartesi günü ülke genelinde yağışın etkisini göreceğiz. Sabah saatlerinde Marmara ve Batı Karadeniz genelinde, Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde yağış görülecek. Öğle saatlerinden sonra Marmara'nın doğusu ve güneyinde, Ege'nin iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun batısında, Batı Karadeniz genelinde, Akdeniz kıyıları, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu genelinde yağış devam edecek. Pazartesi günü Erzurum, Kars, Ağrı, Bingöl, Elazığ, Kahramanmaraş, Osmaniye ve Adana çevresinde metrekare başına ortalama olarak yirmi kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Akşam saatlerine doğru Ankara çevresinde, İç Anadolu'nun kuzeyi ve yer yer doğusunda, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yağış devam edecek. Pazartesi günü sıcaklıklar ülke genelinde on derece üzerinde seyredecek. Marmara, İç Anadolu, Ege ve Akdeniz'in iç kesimleri, yer yer Güneydoğu Anadolu'da on derece üzerinde, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde beş derece üzerinde, Ege ve Akdeniz kıyılarında yirmi derece üzerinde, yer yer Ege'nin iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da on beş derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Pazartesi günü Ankara'nın on dört, İstanbul'un on dört, İzmir'in yirmi üç derece olacağı tahmin ediliyor. Salı günü Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağış bekleniyor. Akşam saatlerine doğru Doğu Karadeniz'de yağışın etkisini yitireceği, yer yer Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da devam edeceği, akşam saatlerinde bu bölgelerde de etkisini yitireceği tahmin ediliyor. Salı günü sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun güneyi, yer yer Güneydoğu Anadolu'da on beş derece üzerinde, Ege ve Akdeniz kıyılarında yirmi derece üzerinde, İç Anadolu genelinde on derece üzerinde, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde beş derece üzerinde olacak. Salı günü Ankara'nın on dört, İstanbul'un on yedi, İzmir'in yirmi iki derece olacağı tahmin ediliyor. Çarşamba günü öğle saatlerinden sonra Mersin, Adana, Niğde, Kayseri çevresinde, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağış bekleniyor. Çarşamba günü sıcaklıklar Marmara, İç Anadolu ve Ege'nin iç kesimlerinde on beş derece üzerinde, Ege ve Akdeniz kıyılarında yirmi derece üzerinde, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde on derece üzerinde seyredecek. Çarşamba günü Ankara'nın on altı, İstanbul'un on sekiz, İzmir'in yirmi beş derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.